Günaydın herkese. Şu anda saat on buçuk. Ben kalktım, kahvaltı falan yaptım. Ee, şimdi kuaföre gidiyorum. Zaten yakın, yürüme mesafesi, hatta geldim bile sayılır. Ondan sonra eve gideceğim. Eşimin kardeşi falan bizde. Onlar için kahvaltı hazırlayacağım. Beraber yine tekrar <laughs> ikinci bir kahvaltımızı yapacağız. Öyle sabah çok erken kalktım bugün. altı ya da yedi gibi falan kalktım. Tabii öyle olunca erkenden kahvaltımı yapmış oluyorum. Şimdi ben kuaföre gideyim. Çıkınca görüşürüz. Evet, ben şimdi çıktım kuaförden. Kaşlarımı düzelttirdim. Bayağıdır yani doğumdan önce falan <laughs> gelmiştim kuaföre. Bayağı bir şekli bozulmuştu. Kendim böyle düzeltiyordum falan ama olmuyordu tabii ki, kuaför gibi <laughs> yapamıyorum. Öyle şimdi gideceğim eve, kahvaltı hazırlayacağım. O şekilde akşama yemek yapacağız, temizlik yapacağız. Belki dışarı çıkarız oğlumuzla beraber, tam emin değilim. Hava güzel çünkü bugün gördüğünüz gibi güneşli. Öyle bir bakalım. Bakın güneş yüzüme geliyor. <laughs> Biraz önce eve geldim ve bakın size söylemiştim ya mutfak şefi almak istiyorum, hangisini önerirsiniz diye. Benim tercihim Bosch markasından yana oldu. Bunu kahvaltıdan sonra beraber açalım. Ben inanılmaz heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel görünüyor ya. Bu arada Bosch mağazasına zaten bakmıştım. Sadece pahalı olduğu için Bosch mağazasında iki bin iki yüz liraydı. Biz bin dört yüz lira gibi bir fiyata aldık. O yüzden internetten sipariş verdik. Zaten açıklama kısmına da linkini bırakırım eğer bakmak isterseniz nereden aldığımı. Şimdi ben kahvaltıyı hazırlayayım. Daha sonra bunu beraber açarız. Şu anda üç çeşit yumurta yaptım. Bunu eşimin kardeşi için yaptım. Ona iki yumurta. Bu eşim için dört yumurta kırdım. İçerisine kaşar yaptım. Bu da kendim için şu anda yapacağım. Dereotu, kaşar peyniri ve yumurta var içerisinde. Biraz dereotu fazla oldu ama güzel. Ben severim zaten. Şimdi bunu alacağım. Diğerini dökeceğim oraya. Pişsin diye. Kendim için yaptığım yumurta da bu şekilde. Bence güzel olacak. Döktüm. Böyle düz bir şekilde yaydım. Şimdi bir tarafı pişince diğer tarafına çevireceğim. Burada da et haşlanıyor. Akşama yemek yapacağım. Yavaştan haşlansın dedim. Sonra kahvaltıdan sonra yemeğe başlarım diye düşünüyorum. Erken yapınca güzel oluyor yemeği. Öyle.
Hoppa. Aa, çok güzel kızardı bakın. Hoşuma gitti. İlk defa deniyorum ama bakarım, umarım güzel olur. Evet, ben kahvaltı soframızı hazırladım. Çok fazla bir şey yapmadım. Sadece omlet var işte. Kaşarlı omlet, <laughs> dereotlu omlet. Nutella'mız var, reçel, peynir. Bu şekilde biz şimdi kahvaltıya geçelim. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Dün çamaşırları atmıştım makineye gece. Kurutmaya da attım. Ondan sonra şimdi onları çıkardım makineden. Sinan'ın kıyafetlerini attım. Onlar yıkansın. Orada da bunları katlayacağım. Daha sonra mutfak şefini açmaya gidelim. Gerçekten çok merak ediyorum. Kahvaltıya yedik, kaldırdım. Şimdi bunları halledeyim dedim. Daha sonra da mutfakta yemeğe geçeriz. Bugün Azerbaycan yemeği yapmayı planlıyorum. Tarifi aslında bozbaş diyorlar yani. Bu yağlı etten yapılan bir yemek ama ben yağlı etten yapmayacağım. Çünkü eşim sevmiyor. Ben et yemiyorum zaten. Eşimle kardeşine yapacağım sadece. Öyle onu yapacağım. Bir de e, sürekli böyle pembiş yuvamda e, fasulye turşusu görüyordum. Çok canım çekiyordu. Ondan sonra eşime söyledim. Geçenlerde Migros markette varmış, böyle açık bir şekilde satıyorlar. Dedim bir sor yani, olursa Migros'ta olur. Almıştı işte öyle. Bugün kendime de fasulye yapacağım. Çok merak ediyorum onu. Yani sürekli böyle görüyordum ama canım çekiyordu. Onlar kahvaltıda yiyordu. Ben normal akşam yemeği olarak yapacağım. Yanına da pilav yaparım. Bu arada bana soruyorlar mesela neden Azerbaycan yemeği yapmıyorsun? Ya yapmama sebebim var aslında. Bir tane yemek yapmıştım. Hatırlarsanız işte misafirlerime Azerbaycan yemeği yaptım. Daha sonra işte e, yani Türkiye'de bilmiyorum böyle bir şeyle karşılaşmadım. Sonuç olarak mercimek çorbasını herkes farklı yapıyor. Mesela bazıları patates yapıyor, bazıları havuçlu yapıyor, bazıları sade yapıyor. Hani herkesin tercihine kalmış bir şey. Ondan sonra işte ya e, o öyle olmaz, bu böyle olur. İşte e, zerdeçal katmadın, bilmem ne katmadın. Ya herkesin yöresine göre farklıdır. Herkesin ağız tadına göre farklıdır benim gözümde. Benim eşim mesela etin çok pişmiş sever. Yani normalde haşlamanı haşlamaya gerek olmayan yerlerde bile ben eti haşlarım ve etin dağılmasını istiyor. Çünkü diyor ki ya o benim dişime takıldığı zaman ben rahatsız oluyorum. Ve öyle olduğu için de yani kimse benim evde ne yediğimi ne içtiğimi bilemez. Sonuç olarak bizim nasıl damak tadımız olduğunu da bilemez. Yani o yüzden lütfen hani böyle yorumlar yapmayın yani. Böyle yorumlar yapıldığı için de ben Azerbaycan mutfağına girmiyorum bile. Yani normalde yapıyor muyum? Evet. Azerbaycan mutfağına yemekler yapıyorum. Neyse bugün artık hani çok isteyenler için kırmayacağım. Çünkü bu ara gerçekten çok fazla geldi. Hani neden yapmıyorsun bizim yemeklerden diye. Neyse kırmayacağım. Bu sefer İnşallah yapacağım.
Evet, sonunda gördüğünüz gibi mutfak şefimi açıyorum. İlk önce üstünden şöyle bir C D ve kullanım kılavuzu çıktı. Bu da bu mikser kabı var ya, onun kapağı bildiğim kadarıyla. Daha sonra şunları çıkaralım. Evet, geldik asıl <laughs> önemli şeye, makinenin kendisi. İlk önce şu parçalarını göstereyim. Bu smoothie falan yapmak için kullanılan bir alet. Sonra şöyle doğrama aparatı var. Şimdi makinenin kendisini çıkaracağım. Onu da size göstereyim. Kutuyu bir kenara alalım. Evet, makine bu şekilde. Benim e, bu rengi tercih etmemin rengi, fark ettiyseniz şöyle sarı. Ya pembe rengi vardı, mavi vardı, lacivert vardı. Ben istemedim. Ben gri renk ya da siyah böyle, hani bilmiyorum, ben mutfak aleti dendiği zaman ya da beyaz da olurdu. En yakın renk buydu. Tam gri rengi vardı. Niyeyse onun fiyatı farklıydı. beş bin lira gibi bir fiyatı vardı. Şuradan basıp bu arada yukarı kaldırabiliyoruz. Bunun içerisine bakalım neleri var. Daha sonra bu arada emziği düşüyor, ondan ağlıyor. Şöyle mikser hamur yoğurma aparatı var. Bunun bu tarafı plastik. Şu telleri falan e, böyle metal. Daha sonra şurada da rende aparatı var. Rende dilim, dilimleme aparatları. Şöyle göstereyim size. Üç tane aparatı var bu arada. Bunlar kapalı nedense. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle süzgeç tarzı var. Yalnız ben bunun kıyma aparatı olduğunu da biliyordum ama bizimkinde yok muydu bunun? Allah Allah, ben kıyma aparatı da var diye biliyordum. Neyse, çok önemli değil yani. Ama ben kıyma aparatı var <laughs> diye düşünerekten aldım. Şöyle bir çantası var bu arada. Hani şu aletlerini falan mantıklı yapmışlar yani. Burada da kapağı var. Hani sıçramasını istemediğimiz zaman bu şekilde kullanabiliyoruz. Bunları bir gün eğer isterseniz ayrıca kullanırken videoyu çekerim. Hani sırf bu makineyle ilgili doğrama özelliğini, hamur yoğurma özelliğini, şu smoothie yapma özelliğini hepsini deneyebilirim. Eğer isterseniz aşağıda yorum olarak yazın. Ben de yorumun çoğunluğuna göre, hani azlığına göre o şekilde yaparım.
Normalde mesela annem bunu tereyağıyla yapar ama ben tereyağı kullanmıyorum. Biz evde çok nadir, sadece pilavda falan tereyağı kullanıyoruz. O yüzden ben zeytinyağı ekledim. Bizim tercihimiz bu şekilde. Şimdi o orada kavrulsun. Altını açalım. Bu arada bu bozbaş için bir de nohut lazım. Bir su bardağı kadar ben nohut aldım. Onları da haşlıyorum şu anda. Evet, birazcık gördüğünüz gibi pembeleşmeye başladı. Ben birazcık zerdeçal katacağım. Ya bu da isteğe bağlı. Yani isterseniz katın, isterseniz katmayın. Tamamen damak zevkinize bağlı bir şey. Ben birazcık katacağım. Hem güzel tat veriyor bence. Yani e, zerdeçal genel olarak tüm yemeklere güzel bir tat veriyor. Yani şunu yemiyorum çünkü ben, ben dedim ya kendime fasulye yapacağım. Birazcık pul biber. Bir de aslında bu yemek çok fazla böyle salça isteyen bir yemek. Ama salçamız gördüğünüz gibi çok az kalmış. Yani o yüzden mecbur şu kalanı sıyırıp içine dökeceğim. Yani bir kaşık zor çıkacak yani. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Birazcık daha kavrulsunlar. Bu arada etimi de burada haşladım. Yaklaşık bir kırk beş dakika falan haşlandı o et. Sonra içerisine ekleyeceğim bunu. Şimdi de etini ekliyorum içerisine. Biraz tencereye yakın tutacağım. Normalde eti dediğim gibi yağlı koyuyorlar. Yani yağlı etten yapılıyor. Ama eşim sevmiyor. Bu küçük olmasının da sebebi marketten bu şekilde aldığımız için. Normalde iri yapabilirsiniz bunları. İri yaparsanız hatta daha iyi olur. Ama dediğim gibi marketten bu şekilde aldığımız için yani başka bir şansımız yok. Biz küçük küçük yapacağız. Birazcık da etin suyundan ekliyorum. Evet, patatesleri de şu şekilde doğradım rastgele. Küp küpten biraz büyük. Onları da içine atıyorum. Biraz patatesi fazla oldu. Yani isteğinize bağlı o da. Ben fazla yaptım ama isterseniz az da yapabilirsiniz. Annem az yapıyor diye hatırlıyorum ben. Ama eşim sevdiği için ben fazla fazla koydum. Şimdi bunu da karıştıracağım. Daha sonra üzerine de birazcık su ekleyeceğim. Bu güzel güzel ağzını kapatacağım. Su da pişecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Birazcık da tuz ekleyeceğim.
Aslında patatesleri biraz küçük doğrayabilirdim. Çünkü etler gördüğünüz gibi küçük. Öyle daha estetik dururdu ama <laughs> ben artık geç oldu, onu düşünemedim. Siz öyle yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi soğanları bu şekilde doğradım. Bunlar burada pişecek. Bunu fasulye için yaptım. Şu turşu fasulye var ya, yani meşhur <laughs> pembiş yuvamın fasulyesi, onu birazcık suda beklettim ben. E, tuzunu alsın diye. Şimdi onları isteğe bağlı bir şekilde doğrayacağım. Çok küçük doğramayacağım, ne de çok büyük olmayacak. Bu arada ben geçen tadına baktım. Hayatımda ilk defa yedim. Ve gerçekten harika bir tattı. Bunun hepsini yapacağım. Burada yarım kilo var bildiğim kadarıyla. İki tane soğan doğradım. Soğanlarım pişti. Şimdi fasulyelerimi içerisine ekledim. Buna turşu fasulye kavurması diyorlar. Nefis yemek tariflerinden baktım ben tarife. Aslında soğanı kavurduktan sonra salçasını da koymam gerekiyordu ama dediğim gibi salça olmadığı için işim şimdi almaya gitti ama şimdilik şunu katacağım. Eğer az gelirse gözüme nasıl olsa su katacağım diye düşündüm. <laughs> Sonra da bunu böyle sulandırdım, değerlendirdim. Hiç bu kadar yani salçanın dibine kadar gitmemiştim yani. Tuz eklemeyeceğim çünkü yeteri kadar zaten turşunun tuzu var. Gerek yok. Ee, üzerine dediğim gibi salça suyu ekleyeceğim. Birazcık kaynayacak. Ondan sonra hop hazır. Şimdi ben bir de pilava geçeceğim. Pilavımı da yapayım. Tüm yemeklerim hazır olmuş olsun. Bu arada arkada nohut da pişiyor bozbaş için. O da piştikten sonra içine ekleyeceğim. Evet, şimdi ne yapacağız bilin bakalım. Ben makineyi yıkadım, güzelce temizledim. Salata yapayım dedim ama sonra dedim ki ya öf, kim uğraşacak havuç rendelemek ki. Sonra dedim ki ya makinenin zaten rendeleme özelliği var. Sırf bu yüzden bunu tercih ettim. Yani siz normalde işte Karaca'nınki de güzel dediniz ama ben rendesinin de olmasını istediğim için bunu tercih ettim. Şimdi atacağım içerisine. Ben havuçları ne olur ne olmaz böyle parçaladım. Şimdi çalıştırıyorum. Hazır mısınız?
Evet, şu anda makine bitti. Size sonucu göstereceğim. İlk önce şunu çıkarayım. Gördüğünüz gibi içerisinde çok azıcık da olsa bir şeyler kaldı. Posalar kaldı. Ama onlar da ne biliyor musunuz? Havucun yumuşak olan kısımları aslında. Bir tane havuç bayağı yumuşaktı. Tahminim o yüzden iyi rendeleyemedi onu ama şimdi sonucu göstereceğim size. Bakın. Yani bu havucu bu şekilde rendelemek için ben en az yarım saatimi harcıyorum. Gerçekten abartmıyorum. Ki bu reklam falan da değil. Ben şu anda o kadar rahatladım ki. Bakın çok güzel oldu. Şimdi marullarımı doğrayacağım içerisine ve güzel bir şekilde. Hatta bunun içinde karıştıracağım salatamı. Çok güzel olacak. Şimdi size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi havuç bu kısmını turuncu yaptı. Ama sadece bunu değil. Yani ben ilk makineyle alakalı olduğunu düşündüm ama bakar mısınız süngerin haline? Sünger de bu şekilde oldu. Ne yaptıysam çıkmadı. Cifledim. Ondan sonra bulaşık deterjanı falan. Muhtemelen anca çamaşır suyuyla çıkar ama buna da çamaşır suyu sürmem. Yani bu şekilde oldu. Bilginiz olsun yani. Ya benim için sıkıntı değil. Yani olabilir, renk verebilir. O yüzden siyah olması her zaman daha iyidir. Ama bunların da siyah yoktu zaten. Hepsi beyazdı. Evet, gördüğünüz gibi ben tüm yemeklerimi hazırladım. Şöyle turşu fasulyemiz böyle oldu. Bozbaş, pilav, yoğurt çorbası, üzerine naneli tereyağı yapacağım. Bir de salatamı yaptım. Onu da masaya götürdüm. Şimdi ben bunları servis tabaklarına koyayım. Yiyelim biz. Evet, yemeğimizi yedik, topladık, yıkadım. Bazılarını makineye yerleştirdim. Bazılarını işte gördüğünüz gibi sığmayanları da elimde yıkadım. Yoruldum açıkçası birazcık ama değdi. Yani yedik, içtik, güzeldi yani. Gerçekten hepsi güzel olmuştu. Etli yemeği ben yemedim zaten. Eşimle, eşimin kardeşi yedi. Onlar beğendiler. Ben fasulyeden yedim. Gerçekten o da güzeldi. Benim ağız tadıma uygundu böyle. Ben ekşi tatları seviyorum çünkü. Eşim ama sevmiyor ekşi tatları ama yine de yedi yani. Böyle aslında yemek değil de böyle benim için meze tarzı bir şey oldu. Yanına pilav yapmıştım. Çorbamızı yaptım. Yoğurt çorbası. Bence güzel bir menü olmuştu. Bu şekilde böyle devam etmeyi düşünüyorum. Böyle her gün neredeyse böyle video yayınlayayım diyorum. Eğer siz tabii ki isterseniz, hoşunuza giderse izlenime göre bakarız. Bakarız izlenirse bu tarz videolar o zaman devam ederim. İzlenmezse de başka türlü içerikler üretmeye çalışırım.
Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yakın zamanda böyle bir çekiliş tarzı bir hediye vermek istiyorum sizlere. Ama daha doğrusu ne olduğunu da bilmiyorum. Aklıma sadece böyle bir fikir geldi. İşte sizlere bir hediye vereyim. Bunu daha çok Instagram üzerinden yapmayı planlıyorum. Ee, neden Instagram üzerinden? Açıkçası birazcık da Instagram'da aktif hale getirmek istiyorum. Yani çoğu insanlar beni YouTube'dan takip ediyor. YouTube'da yirmi beş bin takipçim var. Instagram'da yedi yüze yakın, yani çok orantısız bir şey. O yüzden de böyle orayı da aktif kullanmak istiyorum. Beni de takip ederseniz çok mutlu olurum. Zaten burada ismim çıkacaktır. Oradan görüp takip edebilirsiniz. Benden bu kadar olsun bugün. Ben de gidip birazcık dinleneyim. Sinan'ı uyutacağım da. Uyumadı bugün, geç uyudu. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.